Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu da diğer bir ruşert kovanımız. Şimdi bunlara bir bakalım ne alemde. Ham peteği vermişiz, kabartmışlar bunu. Evet, güzelce kabartmışlar. Arkası kabarmamış. Ağır bir çıta. Ballı bir çıta arkadaşlar. Şöyle bir üfleyeyim. Evet, sökülen yerlere bal basmış. Ana arı yumurta atmamış buna. Burada da günlük yumurtalar var. Şu alan günlük yumurta arkadaşlar. Bir de kapalısını görelim. Evet arkadaşlar. Ana arımız da burada. Bakın şurada geziyor. Şurada geziyor. Şu alanda olduğu gibi larva ve günlük yumurta. Burada kapalı bir alan. Burada aynı şekilde arkadaşlar. Yani arı yoğunluğu da iyi. Ana arıyı göreyim de. Heh. Şurada geziyor.
Olduğu gibi kapalı. Üst taraf bal kemer olmuş. Zaten olması gereken bir çıta da budur arkadaşlar. Kenarlarda larvalar var. Günlük yumurtalar var. Üst tarafta da larvalar var. Evet. Tamam arkadaşlar, bunu fazla şey yapmıyoruz. Bu da açık bir şeye benziyor. Moğona benziyor. Çıtaya benziyor. Görüntüsü o. Arı da gayet sağlıklı. Burası ballı. Burada ballı bir çıta arkadaşlar. Dedik ya ay sonuna doğru bir sağım daha yaparız. Ay sonuna doğru buradan sağım yapacağız arkadaşlar. Bu kovandan. Şeyimiz. Şimdi şu çıta aralarına çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu zamanda ana arı zor arkadaşlar. Ana arı olmazsa biliyorsunuz kovan söner. Sönmemesi için birleştirirsiniz. Şimdi ben bu üçlüyü koyacağım buraya. Bunda da bir gariplik var bu üçlükte. İşte milimetrik diyoruz ya arkadaşlar. Bak bir milim yüksek mi? Yok, yüksek de değil. Şöyle yapalım bakayım bir de. Böyle koyalım. Şunu şuraya alalım. Şu propolisimiz. Bu çıtaları buna vereceğim. Olduğu gibi. Hem güve vurmasın diye takip de edeceğiz.
Güve vurmasın diye de takip edeceğiz arkadaşlar. Vurursa zaten alacağız bunları. Yani bir güvelenme hissedersem alırım. Aşağıdaki ballı çıtayı yukarıya alabilirdim. Almadım. Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Ben burada buna bir kek vereceğim. Bir de şerbet vereceğim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.